Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Samet'le beraber 9. bölümü çekiyoruz. Neden Creative modundasın diye soranlar olursa çünkü arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Şimdi hemen gidelim oraya. Arkadaşlar bakın. Biz şimdi burada bir farm yaptık. End farmı bakın görüyorsunuz. Samet End City'de arkadaşlar. Ben şimdi buradan göstereyim dedim. Bir dakika. Arkadaşlar yaratıcılık modundayım. Hileleri açtık. Bunu zaten hileler yaptılar çünkü yani hem Batuhan dedi hem hileli yaptı ya, üstünde bakın görüyorsunuz. Buradan spamlanıyor arkadaşlar. Şununla spamlanıyor aga. İniyor işine. Zaten burada zaten spamlanıyor. Buradan ben de ineyim de. Buradan böyle istediğim kadar inebiliyorum.
Orada Ender'ların sinir olduğu bir tane şey var galiba. Ben sinir olduğu bir tane küçük bir hayvan var.
Ne?
Ona sinir olup ben de onu yani o camların üstüne koydum. Sinir olup aşağı düşüyorlar.
Aynen. Mantıklı. Evet arkadaşlar hemen şimdi gidelim. End City'yi açmıştık arkadaşlar. 9. bölümü çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> şimdi hileleri biraz açayım, azıcık hileli oynayalım yani. Ne yapalım çünkü hem zaten bundan sonra Survival'a geçeceğim. Samet de End City'de hemen ben de giriyorum. Hadi bakalım 3, 2, 1. Şöyle. Tamam. Ananı Enderman.
Aa bu çıktı.
Şunu yiyelim, şunu yiyelim. Şunu. Allah sıçtı. Aga sen bir gebert şunları. Sen bir gebert. Ben de bir aç şu bitsin, şu bir dolsun. Canım bir dolsun yani.
Lan iki tane şey bana saldırıyor.
Oğlum çok kasıyor ya oyun. Allah'ım yarabbim. Kalkan alayım. Ben envanterim neden bu ara bok ya? Neyse.
Öleceğim.
Oo bu ne anasını satayım.
Allah ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Ben geliyorum yardıma. Hadi.
Yaratıcılık moda geçtim. Ama ölüyordum.
Onunu satayım. Onunu satayım. Ya ben de geçtim. Oho. Geberim lan.
Arkadaşlar birazcık hile oldu ama.
Ölseydik eşyalarımız giderdi. Bir daha buraya gelemezdik.
Aynen.
Bu eşyaları yapmak için çok uğraştık.
Oğlum şunları bir yiyelim ya. Vallahi çok açım. Arkadaşlar. Ha, burada adalar var burada, dur. Arkadaşlar End City'ye geldik çok şükür.
Adalarda gemi bulmamız lazım bir tane.
Aynen. Aga gel gel.
Bize blok lazım.
Oğlum end şey var ya. Ender incisi.
Ha doğru. Ama gider mi lan oraya kadar? Gitmezse ölürsek.
Aga ben atıyorum.
Gitmedi.
Zıplayarak at aga daha.
Buldum.
Onun. Tamam.
Hayır ölüyorum. Ölüyorum.
Arkadaşlar yaratıcı moduna da geçmemiz gerekebilir çünkü yani. Aga bir şey diyeceğim yani. Ölmek istemiyoruz. Bok olmasın yani eşyalarımız.
Ölüyorum. Ulan ölüyordum. Canım bir. Aga şu üste kadar bir çıksam ya yaratıcılık modda.
Onuru. Dur. Ben kazarak çıkacağım.
Aga şuraya kadar bir çıkalım.
Kazarak çıkacağım. Aga şu sesten bıktım şu Enderman sesinden ya.
Bir buçuk,
İkide bir Enderman sesiyle oyun kasıyor anasını satayım.
bir buçuk canım var.
Arkadaşlar bilgisayar bok gibi.
Arkadaşlar biz öleceğimiz zaman yaratıcılık moduna geçebiliriz. Çünkü yani biz bunları yapmak için çok uğraştık.
Kasma! Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar geldim. PC bok gibi söyleyeyim. 6 GB RAM'de 22 GB'a çıkardık. Hatta isterseniz göstereyim. Vallahi gerçekten öyle bu arada söyleyeyim. Bakın. Şimdi hemen şöyle bir özellikleri açayım. Arkadaşlar bakın. RAM 22 GB yaptık. RAM'i. Arkadaşlarım da kazmış burada. 120 FPS yaptım kanka şu an. Dur lan.
Hadi bir arayalım.
Niye kontrol açık?
Gel aga.
Max 60 FPS iyi olur mu?
Şimdi gemiyi bulmamız lazım.
Allah hayvan gibi kasmasın ya vallahi.
O gemiden de şey bulacağız işte.
Deliririm bu arada. Aynen. Aga bizim öyle end kulesi vardı yani ondan bulacağız aga.
Aynen. Kule gibi bir şey bulacağız işte.
Tabi ping çıkmazsa arkadaşlar, hayvan gibi ping çıkmazsa inşallah diyor adam gibi atarız. Bok yok.
Burada da bir şey var lan.
Lan. Lan burası giriş arasını. Şuraya bir konum alalım lan dur. Bir konum alayım ben. F3'e tıklayalım. Kaybetmeyelim burayı dur. Hemen X, Y, Z yazıyoruz. Hatta 2 dakika ben konum alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen bulalım artık şu NC'yi. Vallahi neredeyse artık.
Gelin. Kuleyi bir bulalım ya.
Yani boş boş gezinmek istemiyorum. Yani.
Eşyalarımızı zortlatmadan bir an önce bulalım.
Yok.
Vallahi hayvan gibi Enderman var, o yüzden arkadaşlar böyle aşağı bakıyoruz. Buradan oraya Ender incisi atmak zaten kolay.
Karşı tarafta da bir yer var. Aynen.
Hayır! Hayır! Ya
Bu kadarını kurtarabildim.
arkadaşlar eşyalarım düştü. Şu bazıları şeye düştü arkadaşlar. Buraya düştü. Boşluğa düştü anasını sattım.
Sonsuzluğa.
Ben niye kreatif değilim? Oyun arkadaşlar biraz kasıyor maalesef.
Ben ya azıcık kurtarabildim.
Böyle bok yani, anladınız mı?
Şu, ya birazcık şöyle ileri doğru havaya doğru at.
Kasıyor anasını sattım. RAM'i istersem 32 GB yapayım yine de kasar.
Şöyle.
Vallahi zıplayarak atacağım Ender incisini. Zıplamadan atarsam beni gidiyor şeye ışınlıyor.
Bak, da olabilir ha.
Uçuruma ışınlıyor anasını. Lan benim diğer zırhlarım nerede?
Diğer zırhların aga boşlukta.
Allah bir milyon kere rahmet eylesin. Ben böyle vallahi ben böyle şeyin Ender incisi nereye attıysa artık, nereye gittiyse artık. Bok gibi Ender incisi ya.
Render'ın Ender'in tam kenara attın aga sen.
Keşke zıplayarak atsaydım da salak gibi şey yaptım ya. Vallahi benim beyin arkadaşlar.
Birazcık zor olacak aga. Şu ileriye at da şöyle. Hadi tut. Tuttu oğlum. Seninkisi bayağı uzağa gitti.
Şansa bak ya. Zırhlarımın yarısı uçtu gitti anasını.
Oğlum burası zor olacak ha bulmamız.
Vallahi elmas zırhlar arkadaşlar gitti benim. Bok oldu yani.
Sadece alt botu kurtarabildik. Pantolonla botu.
Aynen. Yani diğer hepsi bok oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Birazcık bulmamız zor olacak ya.
Oğlum bayağı zor olacak ne birazcık. Zaten bulması hayvan gibi zor.
Burası çıkmaza giriyor ya.
Aga şuradan gidelim. Aga.
Ha.
Samet. Onun.
Bekle geliyorum.
Şuradan. Lan burada şey yok lan.
Oğlum orası da...
Blok yok.
Evet işte. Dur bekle ben bir yemek yiyeyim. Ha, yedim geliyorum.
Ya bu ne ya? Dur lan.
Karşı tarafa bir geçelim.
Hı. Aga sen de gel. Arkadaşlar yazılarımın yarısı bok oldu yani. Daha da güçsüzleştiğim anlamına geliyor. Hatta seviyelerim de gitmiş. Oh mis. Ne güzel. Gel keyfim gel.
Z elmas kılıcı yanında mıydı?
Benim yanımda değil, çok şükür yanımda değil ya. Demir kılıç.
Demir kılıcın Allah'tan kaybolmadı ha.
He. Kaybolsa ben en büyük, bokun en büyük kısmını yemiştim zaten. Oklar da burada çok şükür. Lan ses geldi.
Var, var ya Allah'tan şey ha. Ağzı aşağı düştü.
Aynen. Vallahi ben boku çok kötü yemiştim bu arada, söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada Samet'i babaannesi aradı, ondan kapattım videoyu.
Arıyoruz arıyoruz. Oh, bulduk.
Buldun mu? Yes be!
Bulduk.
Lan ping aldı. Ya!
Bulduk kuleye.
Arkadaşlar bu arada zaten o bayağı büyük ya.
Lan bunlar bize neden ateş ediyor?
Kocaman.
Oo, lan.
Uçacağım uçacağım uçacağım. Hayır hayır hayır. Allah rahmet eylesin.
Oğlum, ben yukarı çıktım.
Aga bekle birazcık duralım şöyle. Ay, düştük.
Allah. Aga giriyoruz. Ben girdim.
Bekle. Ben bana vursun işte. Ben girdim aga içeri.
Ben de girdim. Aga sandık bulalım biraz hadi.
Evet, sandık bulalım. O burada parkur var.
Anam tutmadı, tutmadı, tutmadı. Allah! Sıçtı.
Lan, lan canımı doldurmam lazım da.
Aa kalkanda korunuyor. Hı.
Ulan ya. Hayır ya.
Enderman misin sen? Tamam, Enderman de öyle ışınlanıyor. Lan! Lan sıkıştım! Sıkıştım! Ananı! Yine uçuyorum.
Ulan benim canımı götürüyor.
2 saat böyle bekliyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Lan diğeri nerede?
Öleceğim. Ölüyorum.
Şalkır ayısı. Oha! Işınlanmış ayı.
Hayır ölüyorum. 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 Benim çok az kaldı.
Şunu ye hemen ye. Çabuk çabuk çabuk. Allah'ım ya.
Hayır ya.
Vallahi altıma
Ben en üstte çıktım lan, bu ne?
tutmadı.
Bunlar ben. Oğlum ben çıktım.
Lan hayır! Hayır, bana geldi ateş. Ateş bana geldi. Büyün ateşi bana geldi lan. Anasını satayım ya.
Dur aga.
Bir şu alt tarafı şu şalkırı öldüreceğim ya.
Beni bunlar en üstte attığı için iki dakika şuraya. Bunlar var ya çok sıkıntı ha.
Onunu ya abi ben böyle işin vallahi sıçtık arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Çok kötü sıçtık arkadaşlar. Bayağı bir sıçtık. Neyse buradan böyle çıkacağız üstte.
Ne oldu?
Üste çıkacağız abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah! Oğlum bunlar bana gene vurdu ya.
Essalatu vesselam. Hayır! Olmaz. Hayır, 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 ye şunu ye. Sıçtım ben. Vallahi çok kötü sıçtım. Vallahi Ya abi.
Ha. 2-3 tane daha elitra bulamıyoruz değil mi?
Arkadaşlar bu arada sıçık gibi gitti. Bok gibi zaten video. Bok gibi oldu arkadaşlar. Abi ben ikide bir ölüyorum. Bu nasıl bir şeydir ya? Zaten oyun hayvan gibi kasıyor yani. Kasmıyor da. İkide bir creative moduna geçiyoruz zaten. Manyak gibi oynuyoruz anasını. Vallahi sinir oldum gerçekten. Şu Enderman, şu Shulker'lara.
Ali sen şunu da al aga.
Ne?
Sen şunu da al, o da kasadan çıktı.
Tamam aga. Sağ ol. Aga vallahi arkadaşlar geri zekalı gibi oynadım yani.
Bu da senin olsun aga bu kas. Bu kas kırılmazlık senin olsun.
Vallahi. Sağ ol. Şimdi şu End City'yi bir gezelim birazcık. Başka sandıklar falan bulalım da.
Ben aldım aga başka sandıkları falan ya. Aga ben de koruma 4'te bağlanma laneti.
Ya yine mi ping çıktı ya? İlerleyemiyorum.
Biz Elitra'yı bulduk. İyi oldu.
Arkadaşlar sıçıyoruz altımıza. Biraz daha sıçacağız.
Ben bir uçmayı deneyeyim mi?
Lan elmas at zırhı var bunu. Ya abi salak salak şey yapmayın.
Dur bakayım. Uçtum lan. <laughs>
Oğlum. Oğlum hayvan gibi atlıyorsunuz ya. Şunun hepsini al. Vallahi arkadaşlar altımıza sıçmayalım. Çok sıkıntı olmasın. Ben şöyle en üstte bir çıkalım da.
Ben şu an kasa mı bulmaya çalışacağım?
Ananı.
Oğlum ben Elitra'yı buldum artık.
Üstte şalkılar var arkadaşlar.
Burada Elitra yok.
Üstte şalkılar var. Hadi uçur lan, tamam hadi uçur uçur. Bir tane varmış.
Bir tane Elitra vardı burada. Ben de onu buldum oğlum.
Lan oğlum şalkır da gözükmeden şey oluyor lan.
Bir tane Elitra çıkmıyor muydu oğlum?
Hı. Dur şimdi. Bu bitti. Ya abi. Bekle. Üstte bir yerde var. Lan burada da yok.
Koyalım ya. Bence biz burada videoyu durduralım aga.
Oha. Neden?
Eve gittik mi başlatalım. Zaten aga ben buradan Elitra'yı falan aldım.
Ya abi.
Tamam mı Halil?
Aga çok kötü oldu ya. Arkadaşlar video kötü oldu. Bari şuraya bir gidebilirdim.
Ben gittim oğlum oraya. Ben gittim gittim.
Ben de bir gidelim ya.
Attım ben zaten orada.
Of.
Ben orada buldum Elitra'yı zaten.
Çok sıkacak video ya. Neyse arkadaşlar biz eve döneceğiz arkadaşlar. O yüzden video durdururum.
Arkadaşlar biz bence videoyu bitirmeden biz bir şey yapalım. Bu Elitra'yı saklamak için gizli bir yer yapalım mı? Yoksa bu Elitra kaybolur aga.
Olur kanka. Ben şunları koyayım arkadaşlar. Baya bir şey bulduk. Arkadaşlar bok gibi oldu video ama yapacak bir şey yok.
Gel aga, biz bunu gizli yere saklayalım aga gel.
Dur lan şunları başka bir yere ayıralım da. Envanterim çok dolu oldu arkadaşlar. Video biraz kötü oldu arkadaşlar söyleyeyim.
Gel gel.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
Halil bir gel.
<clears throat> Geliyorum geliyorum. Dur lan şunu alalım. Tam elmas olsun. Tamamdır. Aga sence kötü olmadı mı video?
Dur bekle Halil. Yok aga.
Neresi kötü olmadı? Çok kötü oldu ya.
Tekrar çekemeyiz aga artık.
Aynen tekrar nasıl çekelim? Bundan sonra bir bok yapamayız yani. Creative moduna gittik arkadaşlar. Başka bir bok çaremiz yoktu yani. Sinirli sinirli bir şekilde. Abi zaten ikide bir öldüm. Benimle dalga geçmeyin zaten, dalga geçmiyorsunuz tabii.
Oğlum, herkes olur ya öyle herkes de.
Oğlum insan o kadar ölmez lan. Ben ikide bir öldüm.
Oğlum bir şey olmaz.
İnsan ikide bir o kadar ölmez lan.
Gidelim aga bu elit, bak bu Elitra için bir yer yapalım gizli.
Ben saniyelerde ölüyorum.
Ama aga ben bu Elitra için yeri hemen hızlıca yapıyorum.
Aga şu Elitra'yla bir uçalım mı ya? Güzel olur.
Ha?
Elitra'yla bir uçalım mı kankam? Çok güzel olur bu arada.
Ha kapı falan koymayacağım. Seyret şimdi ne yapacağımı.
Ne yapacaksın şimdi?
Gel aga. Bak aga bu kodlamayı unutma bak. Bak. Şöyle yapacağım aga bak. Şu merdivenin bak aga bunu ben buraya koyacağım ya. Bunu böyle tak tak kapatacağım. Bak 1 2 tamam mı? İkinci yerden böyle kıracağım. Gireceğim. Buraya Elitra'yı bulacağım.
İyi yapmışsın kanka. Arkadaşlar bu arada Elytra'yla bir uçmak istiyorum ben ya. Vallahi ben uçmak istiyorum Elytra'yla 2 dakika.
Aga koy koy. Elektriği koy.
Koyacağım da bekle, dur bir uçayım birazcık lan. Kullanayım biraz. Dur. Arkadaşlar Elytra'yla uçacağız. Oğlum bu ne, çok dolu envanter. Anam sandık. Şunu al. Şu yiyecekleri de al. Çok dolmuş ya. Yiyecekleri ben başka bir yere koyacağım.
Elektriği koy. Aga buraya.
Dur. Heh. Şöyle alalım birazcık hava fişeklerinden. Şunu giyelim. Aga dur, bekle bekle bekle.
Ben kullanacağım mı lan?
Bekle azıcık hazırlıklı bir şekilde.
Kullanacağım mı?
Hı? Lan.
Kullanacak mı şimdi?
Kullanacağım aga biraz. Çok zevkli olur ya. Şimdi.
Varsa ben de kullanırım. Bir dakika ben buradaki yeri kapatayım mı?
Bekle lan, biraz yemek yiyeyim ben de, dur yemekleri koyayım sandığa bağlı ha. Dur. Heh, buraya koymuştum. Şöyle alayım da.
Aa, dur, dur aga dur dur.
Şunları.
Şimdi aga bak ben bunun için bayağı iyi yer yapacağım şimdi.
<clears throat> Biraz uçacağım arkadaşlar, sonra videoyu bitireceğim.
Dur aga.
Dikkatli bir şekilde uçacağım. Sonra sıkıntı olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Heh, böyle. Ya oğlum niye uçmuyorsun? Dur.
Uçuyor mu?
Oha çok kötü oldu ya. Dur. Hasar alıyorum oğlum. Lan burada küçük top var. Ondan hasar alıyorum. Aga küçük top şey oluyor böyle patlıyor, ondan hasar alıyorum oğlum.
At be.
Vallahi patlıyor.
At be elektriğe aga.
Elytra'yı da atayım, patladı.
Elektriğe de at.
Ya ne ping çıktı ya.
Dur. Nasıl oluyor ya? Nasıl patlıyor?
Patlıyor oğlum vallahi, uçmuş istersen bir de hasar oluyor.
Dur bekle be.
Yani hatalı bir Elytra.
Uzaktan atlayacağım bakayım. Ya ana! Neden hasar alıyoruz lan?
Hey anasının, ben de hasar aldım.
Acaba üstümüzde set yok falan diye mi?
Aga set olsa bile hasar alıyorsun oğlum.
Yoksa
He. Her türlü hasar alırsın.
bu havai fişek mi sorunlu lan? Dur be.
Aga fişeği biz küçük toplu yapmışız ya.
Dur bakayım. Hepsi böyle.
Hepsi öyle aga.
Ona.
O küçük topu falan nasıl kaldıracağız?
<clears throat>
Bir bok olmaz yani.
Biz onu sonra hallederiz aga. Gel aga şimdi. Dur aga şimdi bak. Bunun şerefine bir şey yapacağız aga şimdi. Bekle.
Çok güzel uyan ya. Neyse.
Gel, gel şimdi dışarı.
Lan gece niye yaptın?
Gel dışarı. Aga. Aga şimdi havai fişek var mı yanında?
Aziz Allah ezan okunuyor. 62 tane var, hepsini atayım.
At.
Aziz Allah arkadaşlar ezan okunuyor.
Şimdi aga. Havaya bak. Bunun şerefine.
Arkadaşlar NC'ye geçtik. Evet, güzel bir son. Bir dakika dur. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.